Daha önce hiç görmediğin en garip hayvan yumurtlamaları. Bu boynuzlu köpek balığı yumurtası. Ancak bu köpek balığı yumurtasına baktığında bunun bir yumurta olduğunu söylemek neredeyse imkansızdır. Bu yumurtalar su altında gelişmek için özel olarak adapte olmuş, yumurta vida şeklini almıştır. Bu sayede kayalara sıkıca tutunup okyanus akıntıları tarafından sürüklenip gitmez. Timsah yumurtalarındaki en şaşırtıcı gerçekse yuva sıcaklığı yavruların cinsiyetini belirliyor. Yuva sıcaklığı 34 derecenin üzerinde olduğunda yumurtanın içinde androjenik hormonlar oluşur, yumurtadan erkek yavrular çıkar. Düşük sıcaklıklarda bu hormonlar üretilmez ve embriyolar dişi kalır. Yani güneşli kumsal eşittir erkek timsah fabrikası, gölgeli alanlar eşittir dişi timsah üretim merkezi. Ufak bir not: 100 derecede pişen yumurtadan timsah çıkmaz. Ufak bir not: 100 derecede pişen yumurtadan timsah çıkmaz. Deniz atlarının yumurtlama süreci de oldukça ilginçtir. Dişi deniz atı yumurtalarını erkeğin karnındaki özel bir keseye bırakır ve erkek bu yumurtayı korur. Birkaç hafta sonra yavru deniz atları erkek deniz atının kesesinden çıkar. Bu nedenle deniz atları erkek bireyin doğum yaptığı nadir hayvanlardan biridir. Sence en ilginci hangisi?